Çakra dengeleme çalışmamıza hoş geldin. Seninle birlikte en yüce hayrına olacak şekilde çakralarını dengelemeye niyet ediyorum. Ve hazırsak başlıyoruz. İstersen omurga dik olacak şekilde oturabilirsin, istersen de uzanabilirsin. Ve bedenini tamamen ve tamamen serbest bırakıyorsun. Şöyle kocaman derin bir nefes al ver, kocaman derin bir nefes al ver. Nefes alıp verirken her zaman olduğu gibi karnının şişip inmesine dikkat ediyorsun. Derin derin nefes alıp vermeye devam ediyorsun. Ve her bir nefes alış verişinde karnının şişip inmesine dikkat ediyorsun. Her nefes alış verişinde sanki bulunduğun yere daha da daha da daha da gömülüyormuşsun gibi hisset. Her nefes alışverişinde daha da rahatlıyorsun. Bedenini, ruhunu, zihnini tamamen serbest bırakıyorsun. Aynen, harikasın. Şimdi odağını şöyle bir ayaklarına doğru ver. Ayaklarını hareket ettir. Tamamen serbest bırak. Lütfen bedenini kasma. Harikasın. Bacakların rahat, karnın rahat, göğsün rahat, kolların, ellerin, boynun, omuzların, başın, hatta saçların ve saç diplerin bile çok rahat. Şöyle bir yüz kaslarını serbest bırak. Gözlerini sıkma, çeneni serbest bırak. Tamamen akıştasın. Tamamen akıştasın. Tüm bedenini, tüm hücrelerini serbest bırakıyorsun. Harikasın, harikasın. Harikasın. Derin derin nefes alıp vermeye devam ediyorsun. Ve artık bir tüy kadar hafif ve bir kuş kadar özgürsün.
Ve şimdi odağını kök çakrana veriyorsun. Omurganın en altına, omurganın en ucuna. Tüm odağın orada. Tüm odağın kök çakranda. Ve sanki ilahi boyuttan gelen bir enerji çok güçlü bir şekilde kök çakrana yerleşiyor. Hatta o kadar güçlü ki bir vakum aleti gibi. Sanki bir enerji vakumu gibi. Ve kök çakranda bulunan tüm negatifi çekmeye başlıyor. Siyah, küçük küçük parçacıklar. Bu vakuma doğru çekilmeye başlıyorlar. Hisset. Kök çakranda biriken, kök çakranda bulunan, sana ağırlık yapan, ileriye gitmeni engelleyen her ne varsa, negatif anlamda kök çakrana yerleşmiş her ne varsa, bu enerji, bu vakum tüm bu negatifi içerisine doğru çekiyor. Ve çektikçe, bu enerjiler çekildikçe kök çakran hafiflemeye başlıyor. Hisset, hisset, sadece hisset. Tüm odağın kök çakranda ve hisset. İlahi boyuttan gelen bir enerji vakumu. Kök çakranda biriken, orada toplanan tüm negatifi içerisine çekiyor. Aynen, harikasın, harikasın. Ve kök çakranın temizlendiğini, ferahladığını hisset. Şimdi yine ilahi boyuttan gelen kıpkırmızı bir ışık kök çakrana doluyor ve saat yönünde dönmeye başlıyor. O döndükçe kök çakran dengeleniyor ve hizalanıyor. O döndükçe kök çakran dengeleniyor ve hizalanıyor. Kıpkırmızı bir ışık kök çakrana doluyor. Ve bir girdap gibi saat yönünde döne döne, döne döne orayı dolduruyor. Hisset. Bırak dönsün, bırak kök çakran şifalansın.
Aynen, harikasın, harikasın. Şimdi hazırsan bu işlemi diğer çakralarında da tekrarlayacağız. Ve odağını sakral çakrana veriyorsun. Kasıklarına yakın bir mesafeye. Aynı enerji vakumunu şimdi oraya alıyoruz. Sakral çakranda bulunan tüm negatifi çekerek emdiğini hisset. O bölgede bulunan tüm negatif enerjileri çekiyor, emiyor ve yok ediyor. Hisset. Siyah siyah küçük parçacıkların, tüm negatif enerjilerin oradan çekildiğini hisset. Ve çekildikçe hafiflediğini hissediyorsun. Bırak temizlensin, bırak arınsın. Hangi negatif duygular orada biriktiyse, neyin birikintisi kaldıysa, orada ne ya da neler sana tıkanıklık yaratıyorsa hepsi arınsın. Bu vakum hepsini çeksin. Hisset. Çektikçe, çekildikçe rahatladığını hisset, hafiflediğini hisset. Evet, harikasın. Ve şimdi o bölgeyi turuncu renk bir ışıkla dolduralım. Ve doldururken bu enerji saat yönünde dönerek hareket etsin. O bölgeyi turuncu renk bir ışıkla dolduruyorsun. Ve bu ışık, bu enerji saat yönünde döne döne, döne döne hareket etsin. Tüm o bölgeyi doldursun, tüm o bölgeyi şifalandırsın. Hisset. Evet, harikasın. Devam ediyorsun. Ve şimdi karın çakrana geçiyoruz. Tam mide girişinin olduğu yere. Tüm odağın orada olsun. Aynı vakum enerjisini buraya alıyoruz. Ve karın çakranda bulunan tüm negatif enerjiyi çekerek yine temizlediğini hissediyorsun. Hisset. Karnından bir şeyler çekiliyor. Siyah siyah parçacıklar. Sana hizmet etmeyen, seni aşağıya çeken tüm enerjiler bunlar.
Hisset. Karnından bir vakumla tüm negatif enerjinin çekildiğini hisset. Karın çakranın, göbek çakranın, solar plexus çakranın her türlü negatiften arındığını hisset. Hisset. Karnından çekilen tüm o negatif enerjiyi hisset. Ve çekildikçe rahatlıyorsun, çekildikçe ferahlıyorsun. Harikasın. Ve şimdi de bu bölgeye güneşin ışığını alıyoruz. En parlak güneş ışıkları bu bölgeye doluyor. Hatta saat yönünde dönerek yine bir girdap gibi döne döne o bölgeye akmaya başlıyor. Hisset. Saat yönünde dönerek bir girdap gibi buraya akan güneş ışıklarını hisset. Karın bölgene dolan güneş ışıklarını hisset. Güneşin gücünü karnında hisset. Işıl ışıl parlıyor. Hisset. Evet, harikasın, harikasın. Ve artık kalp çakrandayız. Tüm odağını kalp çakrana veriyorsun. Ve yine vakum enerjisi bizimle burada. Göğsünde sıkışıp kalan her ne varsa, kalbine ağırlık yapan her ne varsa bu vakumun gücüyle birlikte çekilmeye başlıyor. Kalbinden, göğsünden tüm negatif enerjinin çekildiğini hisset. Kalbin ferahlasın, göğsün ferahlasın. Hisset. Simsiyah bir enerjinin oradan çıktığını, çekildiğini hisset. Kocaman bir nefes al, kocaman derin bir nefes al. Tüm göğsün boşalsın. Harikasın.
Şimdi gökyüzünden yeşil ve pembe karışımı sevgi enerjilerini kalbine alıyorsun. Gökyüzünden yeşil ve pembe karışımı sevgi enerjilerini kalbine alıyorsun. Saat yönünde döne döne kalbini, göğsünü bu enerjilerle dolduruyorsun. Hisset. Gökyüzünden gelen yeşil ve pembe karışımı şifa enerjisi, şifa ışığı göğsüne ve kalbine doluyor. Ve göğsünde pembe pembe çiçekler açıyor sanki. Hisset, hisset bu güzelliği. Kalbinin, ruhunun güzelliğini hisset. Harikasın. Ve şimdi boğaz çakrandayız. Sustukların, içine attıkların, söyleyemediklerin, hayır diyemediklerin, kendini ifade edemediklerin, her ne varsa vakumun gücüyle boğaz çakrandan çekilmeye başlıyor. Sanki boğazından yumru şeklinde bir enerji kalkıyormuş gibi hisset. Şöyle bir yutkun ve simsiyah bir enerjinin, oraya ağırlık yapan o kötü enerjinin vakumla birlikte çekildiğini hisset. Harikasın, harikasın. Daha hafiflemiş ve ferah hissedeceksin. Şimdi gökyüzünden gelen masmavi bir enerji ışığı var. Gökyüzünün en tatlı mavisi bu. Tertemiz, berrak, ışıl ışıl. Ve tüm boğaz bölgeni dolduruyor. Gökyüzünün en güzel, en tatlı mavisi. Saat yönünde döne döne, döne döne, döne döne boğazına akıyor. Hisset ve kabul et.
Evet, harikasın, harikasın. Yavaş yavaş üçüncü göz çakrana geçiyoruz. Odağın iki kaşının arasında bir tık yukarıda olsun. Ve vakum enerjimiz yine bizimle burada. Orada biriken ve tıkanıklık yaratan her ne varsa hepsini çekiyor. Sana ağırlık yapan her ne varsa hepsini çekiyor. Hisset. Tüm odağın üçüncü göz çakranda. Ve vakumun gücüyle birlikte, vakumun enerjisiyle birlikte orada tıkanıklık yaratan her ne varsa, blokaj yaratan her ne varsa, seni engelleyen her ne varsa hepsi çekiliyor. Ve çekildikçe rahatladığını hisset. Hafiflediğini hisset. Evet, harikasın, harikasın. Ve şimdi gökyüzünün koyu maviliğini bu bölgeye alıyoruz. Yine girdap gibi saat yönünde dönen bir enerjiyle bu bölgeyi dolduruyoruz. Gökyüzünün koyu maviliği tüm muhteşemliğiyle buraya akıyor. Sanki tüm yıldızlar burada parlıyor. Hisset. Gökyüzünün koyu maviliği, yıldızları içerisinde barındıran maviliği. Senin üçüncü göz bölgene doluyor. Hisset. Ve son olarak tepe çakrandayız. Başının enerji vakumunu buraya alıyoruz. Ve ilahi boyuta açılan bu alanı birlikte temizliyoruz. Siyah parçacıklar buradan da çekilerek yok oluyor.
Simsiyah parçacıkların tepe çakrandan çekildiğini hisset. Büyük bir enerji akımı tepe çakranı arındırıyor. Baş bölgen yavaş yavaş hafiflemeye başlıyor. Negatif enerjiler çekildikçe hafifliyorsun, ferahlıyorsun. Ve artık o kadar hafifledin ki bir kuş gibisin. Ve mor renk, ametist moru gibi parlak, ışıl ışıl ve canlı. Tepe çakrana akmaya başlıyor. İlahi boyuttan gelen ametist frekansı döne döne, döne döne buraya akıyor. Saat yönünde akarak burayı dolduruyor. Hisset. Ametistin gücünü, ametistin enerjisini, onun frekansını, onun rengini hisset. Tüm tepe çakrana dolduğunu hisset. En yüce hayrına şifa olsun. Hazır olduğunda geri gelebilirsin.